Zor kullanır, aka kara dedirir. Kurbağaya kuş tutturur bu düzen. Namussuza ballı kaymak yedirir, namusluya taş yutturur bu düzen. Utanmadan mülevvese halis der. Kirli kirli pazarlığa kulis der. Korucu der, jandarma der, polis der. Hep kendini korutturur bu düzen. Tören yapar yola vaat sererek, oyun oynar her kalıba girerek, mazlumların kucağına vererek, zalimleri avutturur bu düzen. Yalan dolan o kazanır her turu, çok mahirdir telsiz çalar tamburu, İğfal edip yüklediği kamburu, döve döve unutturur bu düzen. Mayosu yırtılır, kispeti dener. Haşmet tuş olunca ismeti dener. Narkozla olmazsa rüşveti dener. Uyananı uyutturur bu düzen. Uyananı uyutturur bu düzen.